43.
43. Tamam. 43 önce buraya yazıyorum. 43. Sonra burada da buluyorum 43'ü. Buradaymış. Sonra buraya kendi onluğunu yazıyorum. 40 yani. 4 tane onluk 40. 40, 50. O 40'tan sonra yazıyorum. Yani 50. 50 onlar basamağında. Sonra 43 ya. Burada 3 birler basamağına bakıyorum. Burada 3 varsa 3 yuvarlağı alıyorum. Sonra baskete atıyorum. Bak. Bunu böyle yapıyorum 40'a. Böyle doğru mu?
Doğru.
Şimdi hemencik sileyim.
Bir tane daha yap.
Tamam, söyle sayıyı.
Kendin yap bu sefer sayıyı çabuk.
Tamam. 28 diyorum. Burada gördüm zaten. 28'i yuvarlıyorum. Burada da 28 yazıyorum. Buraya da aynı 20 yani kendi olduğunu yazıyorum. Buraya da 30 yazıyorum. Sonra da burada birler basamağına bakıyorum. 8 ya. Burada 8'i buluyorum. Burada. Sonra da yuvarlak yapıyorum. Sonra da 30'a yuvarlıyorum. Çünkü ona daha yakın. Şöyle. Bir de bunu şöyle yaptım. Böyle.